Herkese merhabalar, iyi haftalar. Ben Mert Yılmaz. Piyasada son olan bitenlerle ilgili görüşlerimi paylaşmaya çalışayım sizlerle. Öncelikle açı ile ilgili bir sorun olabilir, çekim açısı ile ilgili. Onun için özür dilerim baştan. Şimdi bu haftanın gündemi aslında geçen haftadan geliyor. İki önemli gelişme var biliyorsunuz. Bir tanesi bakanlık görevinde bir değişiklik söz konusu oldu. Sayın Elvan Hazine ve Maliye Bakanlığı görevinden ayrıldı. Yerine Sayın Nebati atandı. Sayın Nebati son dönemlerdeki paylaşımlarıyla, açıklamalarıyla düşük faiz politikasını, bugünlerde uygulanan düşük faiz politikasını destekleyen açıklamalarıyla tanıyoruz, biliyoruz. Sonrasında 7 yıl sonra Merkez Bankası'ndan piyasalara gelen bir müdahale gördük. Direkt müdahale. Bir rahatsızlık olduğu kesin. 3 parametre olabilir burada ki Merkez Bankası sağlıksız fiyat oluşumu diye tanımlıyor bunu. Fiyatın seviyesinden, gelinmiş olan seviyeden, yani 14 liralara yaklaşmış bir dolar kurundan bir rahatsızlık olabilir. Gün içi oynaklıktan bir rahatsızlık olabilir. Ve likiditenin kurumasından kaynaklı bir rahatsızlık olabilir. Zannediyorum D şıkkı hepsi. Ve bununla ilgili bir müdahale gerçekleşti ama bir sinyal etkisi yarattığını Merkez Bankası'nın söylemek mümkün. Bugüne başladığımızda da yine geçtiğimiz hafta yapılan iki ayrı toplantı var. Merkez Bankası'nın yatırımcılarla bir araya geldiği. Bir tanesinde yerlilerle, bir tanesinde de yabancılarla bir araya geldi. Bugün sosyal medyada özellikle Aralık ayında bir faiz indirme olasılığının azaldığına yönelik bir açıklamanın olduğuna yönelik bir takım haberler dolaşıyor. Ben toplantının ilk kısmında, yani yerli yatırımcıların olduğu tarafta vardım. Benim olduğum toplantıda böyle bir şey dile getirilmedi. Sadece bir sınırlı alan vurgusu yapılıyor. Bu zaten bir önceki ppk tutanaklarında da var. Benim anladığım 2022'nin ilk yarısı itibariyle artık Merkez Bankası'nın biraz izlemeyi tercih edeceği, enflasyondaki gelişmeleri izlemeyi tercih edeceği yönünde bir izlenim var. Tabii bu öğlenden sonra, yani o gün yapılan toplantılara, saat 4'te yapılan yabancı yatırımcılarla toplantıda dile getirilmiş olabilir mi? Yani birincisi burada Merkez Bankası'nın bir toplantıda başka, bir toplantıda başka bir mesaj vereceğini düşünmem. Ve sadece diyelim ki öyle oldu. Bir kişinin bunu anlamış olması ve geri kalan kimseden böyle bir yorumun gelmemesi de ilginç. Ben hala Merkez Bankası'nın Aralık toplantısında bir 100 baz puanlık faiz indirimi yapacağını ve yılı 14 faizle kapatacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi benim edindiğim izlenim, ki çok yalnız olduğumu düşünmüyorum bu konuda. Diğer arkadaşlarımla da böyle bir görüş birliğimiz var. Herhalde çok olağanüstü bir durum söz konusu olmazsa 2022'nin ikinci yarısında Merkez Bankası'ndan bir faiz adımı en azından indirim yönünde görmeyeceğiz. Piyasalara bakacak olursak işte 14 liraların hemen altında bir dolar kuru görüyoruz. Piyasa bence PPK'yı bekleyecektir. Pas geçmesi durumunda bir miktar Türk lirasında rahatlama olabilir. Şunu da tabii eklemekte fayda var. Merkez Bankası'nın bir direkt müdahalesi var. Ama bunun olumlu sonuçlanmasını beklemek çok gerçekçi değil. Bundan önceki örnekler de bize bunu gösteriyor. İkincisi, bugün daha değişik bir noktadayız. Merkez Bankası'nın evet rezervlerinde bir toparlanma var. Brüt rezerv Sayın Başkan'ın ifadesi 128 milyar doları geçmiş durumda. Ama hala net rezervin 35 milyar dolar gibi ekside olduğunu kabul etmemiz lazım. Dolayısıyla net rezervi ekside olan bir Merkez Bankası'nın düzenli olarak piyasaya direkt müdahale etmesi ve kur stabilizasyonu sağlamaya çalışmasını beklemek çok gerçekçi değil. Piyasa kuralları çerçevesinde bir TL'de değer kazanımının sağlanmasıdır burada doğru olan. Borsa tarafına gelecek olursak bütün dünya ile beraber önemli bir hareket söz konusu oldu. TL bazında baktığımızda yaklaşık %20'lik bir getiri var aylık bazda. Ama maalesef dolar bazında hala bir getiri söz konusu değil. Tabii bütün dünyanın gözü aslında iki tane şeyde. Bir tanesi Fed'in yapmış olduğu tapering, özellikle 2022 başından itibaren hızlanabiliriz mesajı. Hatta 2022'de acaba iki faiz artışı birden olur mu soru işaretleri. Bunlar riskli varlıklarda ve özellikle gelişmekte olan ülke para birimleri üzerine bir baskı yaratabilir. Diğeri çok son derece hızlı bulaştığı düşünülen ama ölümle sonuçlanma oranları çok şükür ki düşük olduğu şu anda gözlemlenen, gene resmi bir açıklama yok. Omikron varyantı. Acaba bu varyant önümüzdeki dönemde dünya ekonomisi üzerinde, büyüme üzerinde bir baskı yapabilir mi? Bunları göreceğiz. Özellikle 15 Aralık'taki FED toplantısından çıkacak sonuç, yani tapering ile ilgili adımlar riskli varlıklarda, yani hisse senetleri piyasasında artık bir satışı beraberine getirebilir. Bir teknik düzeltmeyi beraberine getirebilir. O nedenle benim beklediğim yerlerin kısa vadede çok üstüne ve soluksuz olarak gelen bir borsa 100 endeksinden söz ediyoruz. Aracı kurumların yıl sonu için tahminlerinin bile bugün itibariyle neredeyse üstüne çıkmış bir endeksten söz ediyoruz. Evet, hala ucuzluk var özellikle dolar bazına bakıldığında ama bir getirinin elde edildiğini unutmamak lazım. Sanki bir miktar kar realizasyonu ya da özellikle kredili pozisyonun gözden geçirmesi gibi bir sürecin daha doğru olacağını düşünüyorum. Bu vesileyle herkese mutlu, sağlıklı, huzurlu, keyifli, kazançlı bir iyi hafta diliyorum. Forex'e de sizlerle buluşmama imkan verdiği için bir kez daha teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.